Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Supraland'in 4. bölümünü çekiyoruz. Şimdi hazırsanız başlayalım. Hadi bakalım. Biliyorsunuz biz şu mavi kristale gidecektik en son ama ondan önce ben şurada çözmediğimiz gizemler vardı. Onları çözmek istiyorum. Mesela şuraya bir zıplatıcı açmıştık. Geçen videoda da ben zaten onu öldüm. Bir de size şunu göstermemiştim ben. Artık tahta mezarları kırabiliyoruz. Ve canavarların çıkmamasını engelleyebiliyoruz. Ve ben geçen o şeye baktım. Videoda bir şey dikkatimi çekti. Biliyorsunuz o mavi şeyleri yemiştik ama yemedi görünmüştü. Mavi kristalleri yemiştik ama yememiş görünmüştü. Herhalde orada yenilenme hızını ben yanlışlıkla almayı unuttum. Ya da oyun bir şekilde kaydetmedi orayı. Orayı da yapacağım. Şurada bir zıplatıcı açmıştım sanki ben ya. Şurada zıplatıcı vardı, onu açmıştım ya. Bir de artık bu silahla tek atabiliyorum. Gel gel. Aa, full diyor. Tam tam. Biz de biraz alışveriş yapalım madem öyle. Bakalım ne almamışız? Bunu almamışız. Kılıç hasarı artı 3. Of of, çok iyi oldu. Ha, buraya hiç bakmamışım. Neyse. Burada çözmediğimiz bir şey kalmadı. Şimdi şu kırmızı kristale bir gidelim. Aradan geçebiliyor muyuz? Aa, geçtim. Kırdım. Artık böyle böyle tahta mezarları kıra kıra para da toplayabiliriz. Bak bir de nerede doğuyor? Eşkıya dünya. Kılıç artık neyi öldürüyor? Burası değil.
Oğlum bana vurmayacaksın işte. Böyle aklını alırım. Bana vuranın böyle aklını alırım işte. Aa bak şurada da var mesela. Onların da aklını alırım. İşte bu kadar. 79 altınım oldu. Şunu da alırsam. 84. Tamam, kırmızı kristale buradan gidiyorduk. Gizli bir şey var sandım. Geldim. Burada şu adamın evi almamış mıyım ben? Heisenberg'ün evi. Burada yanlışlıkla video kesilmişti. Evet, almamışım. Kalmış orada. Yenilenme hızı çarpı 2, tamam. Bunları yemeyeceğim, can götürüyor. Orada hiçbir şey pişirmiyorum. Tabi tabi. Mavi kristalin oraya gidelim şimdi yavaştan. Şu kristalleri alabiliyor muyum böyle? Yok, alamıyorum. Bu arada bizim o şeydeki dayıdaki her şeyi aldım ben ya. Adamda hiçbir şey bırakmadım yemin ediyorum. Bu arada silahımız da kötü vuruyor ya. 15 vuruyor. Bir de lavın içinden atınca böyle turuncu oluyor. Bakın göstereyim. Yapamadım. Neyse. Şu canımı bitireyim olmamış mı? Hayır, hayır. Ya dur ya. Arkadaşlar küpü oraya spamladığım için yok olmuş oradan. Şimdi bir daha oraya çıkmam gerekecek ya. Şimdi şunu alayım.
Uf. Ne havalı koydum. Abi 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 bir şey yapma. Dur, sık şuna. Bırak beni, bırak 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 beni. Kapat kapıyı. Kurtuldum yes be. Buraya bunu küp koyuyoruz, açılıyor. Aa! Mosmor küpü. Aa mavi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oha, ışınlandı. Anındaki tüm tahta mezarları temizlersem bu şeyi açacağım. O zaman şu bir. Kaç kalmış? 8 kaldı. Bir tanesi şurada da onu nasıl alacağım? Sonra alırız onu. Ama bak şurada bir tane gördüm. Heh. 7 kaldı. Uçarak girdik buradan. Bu arada bilerek tahta mezarlarla uğraşıyorum ki paramız olsun. Mezardan da para almak <laughs> biraz saçma oluyor ama. Ama oyun çok güzel ya. Bu kapıdan mavi kristale gelirsin. Tamam, oraya da bakacağız ama burayı iyice bir keşfedelim önce. Paraları vesaireyi toplayalım bir. Bu arada kaç kaldı? Şunu yiyelim. Şuna gideceğiz zaten. Abi ev var. Dur oraya da bakarız. Bu an 5 kaldı. Tam 5 tane buluruz sonradan. Şimdi ilk oyun hikayesine bakalım. 111 param var zaten. Aa sünger. Sünger boblar. Ne diyor? Para ver. Bir coin mi? Muhteşemlik metresi. Ne kadar muhteşem olduğunu gösterir. Her açılan sandık satın alınan eşya seni daha fazla muhteşem yapar. Vay. Kılıç hasarı kritik. Maksimum paralar. Silah hasarı. Maksimum can. Of çok iyi. Kritik hasarı.
Koşma benimle. Aa. A26 23. Burayı açtık. Niye şov yaptıysam. Ne bu? Aa, sandık buldum. Sonunda ya sandık. Para çıktı. Oley be. Devam edelim. Şuradan çıkalım. Aa, burada bahçıvan mı? Bahçıvan selam. Yeni bir tarif üzerinde çalıştığım su ve bir adet kırmızı tohum. Onları mağaradaki makineye koy. Tohumlar dükkanın arasında. Dükkanın arasında. Ne anlatıyorum böyle? Ha, o boş ver ya, çerezlik. Gel gel. Dövüş mü istiyorsun? Gel. <laughs> Vuramadı bile. Aa, vurmuş bir tane. Herhalde bu suyu süngerle taşıyacağız. Su şurada. Bu alandaki her şeyi bir yapalım da. Sonra alırız bir şey. Bu suyla doldu. Oha, bu kadar ağır mı oluyor bir sünger ya? Bakın zıplayamıyorum bile. Canavar görmedi. Heh. Her yeri yıkaya yıkaya gidiyorum yalnız ben ya. Yine. Bu arada bu videoya en az 20 like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Ve videoları izlerken abone olmayı da unutmayın. Hem aşağıdan abone ol butonuna hem de like butonuna basabilirsiniz. Kırmızı tohumumuzu da alalım. Heh, aldık. Hayır, sal beni. Bırak beni. Vurama bana. Yes. Vuramadı bana. Akrobasi ThunderMemo. <laughs> Bu arada arkadaşlar kanal ismimi değiştirdim ama çok da bir değişik olmadı. Sadece şu kanal arasında boşluğu bıraktım. <laughs> Ne söylediysem şimdi. Of. İksir içelim. İki katı can. Can meyveleri artık sana 10 yerine 20 can verecek. Oha. Dur bir tane yiyeyim, şurada var. Of. İyi verdi. Daha doğrusu. Şimdi bu dayıyla hiç uğraşamayacağım. Ne yapacağız burada? Başlayacağım canavarına. Ay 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 ay. Arkadaşlar. Ödüm koptu. Ha, gidemiyor. Şunları düşüreceğiz, anladım. Yürüsün o. Oradan beni alsın. Oradan bizi uçursun bu. Aa, anahtar buldum. Ha, bu kapıyı açıyoruz onunla. Şuraya küp koyacağız. Burası açılsın diye de şu tuşa küp koymam lazım ama iki küp koyamıyoruz. Ha, şu küpü düşüreyim. Zaten ben buradayım ya. Düştü, düştü, düştü. Geçtim sonunda. Buradan mavi kristale gidersin diyor. Burada ne var? Aa, mavi adam. Ha ha ha, buradan geçemezsin. Görürsün sen şimdi. Şu asansörü oynatıyoruz. Buraya küp koyacağız herhalde. He, anladım.
Bunu buraya koyacağız. Sonra yine buraya küpümüzü koyacağız. Sonra bunu buradan rahatlıkla karşıya geçebileceğiz. Tamam. Ama en önemlisi de şuradan yol açmamız olacak. Geldim. Hayda tabii gel buraya. Ya bak yine ışınlandı. Vay terbiyesiz, neyse. Selam. Kiliseye girmeme yardım et. Ben de senin için büyük kapıyı açayım. Abi ne kilisesi ya. Paslı küpler, yüzükler ve silindirler. Oo ama burada güzel bir şeyim varmış. Kritik hasar şansı. Artı 5. Bu yeni renklerden yaptığımız. Selam. Gel. Gel. Çok kutsal görünmüyorsun. Ha, anladım. Onun kafasına şu şeyi tutacağız. Şunu. Ama bunu sarıya boyamamız lazım. Boyayalım. Ha, bu beyaz boya. Bir dakika. Şunu alabiliyor muyum? Aldım. Sonra buranın içine bırakırız. Aa, sarı oldu. Tamam. Boya. Renklendirme makinesiyle boyadık. Gel gel. Heh. Gerçek bir kutsal. Al bunu. Heh. Biz giremedik ama olsun. Bu sıkıntı değil. Ne bu? Üzgünüm ama kalkan jeneratörlerini kapat. Sana kadar kötü adamları ateş edemezsin. Sana Aa, seslere bak. Diye ses çıkarıyorlar. Silah bekleme yarıya indirildi. Ha, bunu almam lazım. Silah bekleme yarıya indirildi. Ha, ama şunu da kapamam lazım. Biraz para toplayalım. Sonra da videoyu bitiririz artık. Buradaki paraların bir hepsini alalım.
Ha, bunlar zıplatıyor. Bunlara kılıçla vurabiliyorum sadece herhalde. Beyaz karta ihtiyacım varmış. Ya da 48 param oldu. Maksimum paralar 1,5. Selam. Üzgünüm ama kalkan canı kabul. Adamlar ateş edemezsin. Bu evde bir sürü anahtar kartı var. Buraya nasıl girebiliriz? Oha. Buraya girmeye mi çalışıyorum? E tamam. Şuraya çıkabilirim. E tamam, şuradan çıkarız. Aha. Tek yemiyorlar nasıl? Hayır, kalkanlar yüzünden olmalı. Oo, bana bir şey yapamazsınız. Kaç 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 kaç. Kaçıyorum. 50 param var. Tamam. Arkada boyamamız lazım bu kartı. Ya dur, şöyle yapamıyor muyum? Aa, yapamıyorum. Neyse. Bu alandaki tüm paraları topladık mı? Tamamdır. Ya harbiden vuramıyorum. Dur şunu alayım. Ne olur ne olmaz. Tamam, neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi videonun sağında ve solunda, yani <laughs> ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videoları izlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.